Böyle içeriye mi duracağız? Engelliler Haftası münasebetiyle özel eğitim kurumlarımızda eğitim alan engelli kardeşlerimizin, çocuklarımızın hazırlamış oldukları el sanatları ve resimlerden oluşan bu sergiyi açmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Çocuklarımız önlerinde hiçbir engelin olamayacağını, normal diğer öğrenciler gibi yeteneklerini ortaya koyabileceklerini bu sergiyle ortaya koydular. Engelli kardeşlerimizin her türlü çalışmasında, çocuklarımızın her türlü çabasında biz onların yanındayız, ailelerimizin yanındayız. Onlar bu başarılı çalışmalarıyla normal hayatın içerisinde her zaman yer alabileceklerini, bu toplumun başarılı birer ferdi olabileceklerini de ispatlıyorlar. Bu sergide emeği geçen tüm çocuklarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Onlara yardımcı olan öğretmenlerimize, eğitim kadrolarımıza ve yöneticilerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Ve bu serginin hem öğrencilerimiz için hem de Malatya'mız için hayırlı olmasını diliyorum. Bu sergiyi gezen herkes çocuklarımızın yeteneklerini takdir edecektir. Ve tüm Malatyalıları da bu sergiyi gezmeye davet ediyorum. Sergimiz hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Resimlerimiz var, yağlı boya. Motosikletlere mi meraklı? Motosiklet meraklıyım. Bindin mi hiç motosiklet?
Sayın Valim hoş geldiniz.
Aferin olsun. Teşekkür ederim ben sana. Hediye kabul etmiyorum ama. Rengarenk. Aferin sana. Çok güzel. Magnet mi? Dolaba yapıştırıyorsun. Şeylerle, etiketlerle.
Hoş geldiniz.
Siz mi yaptırıyorsunuz?
Evet, biz yaptırıyoruz Mehmet Hocam'la birlikte.
Bak çok güzel fotoğraf aldılar. Bilal. Gerçi çok başarılı.
Ben 24 saat kullanmıyorum.
Başka bir yere gitmiyor musun? İyi bakalım.
Her yerde
Gerçekten çok.
Nasıl öğrencilerin durumu nasıl? Allah razı olsun. Ben öğretmensin.
Bir öyle çekelim, diğer bu tarafı da görürsün.
Ben aradım onu ya. Belki hayır. Ne dönüş yaptı ne baktı. Hayır.
Burada 8 tane okulumuz, özel eğitim okulumuz var. 2 tane de RAM var ve burada bulunan engelli dediğimiz özel eğitime ihtiyacı olan çocuklarımızın yapmış oldukları sene boyunca tüm el emekleri burada sergilenmektedir. Bu konuda emek veren tüm öğretmen arkadaşlarıma da bu vasıtayla bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Engelli çocuklarımızın anneleri, aileleri hakikaten çok büyük desteğe ihtiyacı olan ailelerimiz. Biz onların farkındayız. Yeter ki onlar da bizim farkında olsun ve bizim okullarımıza çocuklarını hiç çekinmeden getirsinler ki çocuklarımızın topluma birey olarak kazandırılması için biz de onlara birazcık da olsa katkıda bulunalım istiyoruz. O yüzden diyoruz ki hadi hep beraber el ele gülümseyerek Dünyayı gülümsetelim, çocuklarımızla birlikte olalım diyoruz. Buradaki sergilenen tamamen çocuklarımızın öğretmen eşliğinde. Çünkü görme engelli çocuklarımızın da programları var. Onların yapmış oldukları el emekleri var. Görme engelli çocuklarımızın yapmış oldukları resimler var. Görme engelli çocuk nasıl resim yapar? İşte engel tanımıyoruz. Neden? Çünkü boyayacakları yeri silikonlarla çeviriyoruz ve silikonları o çocuklar parmak uçlarıyla hissederek ona göre boyamasını yapabiliyorlar. İşitme engelli çocuklarımızın yine yapmış olduğu el sanatları ve çalışmalar var. Bunlar çocuklarımızın yapmış olduklarında süs eşyalarından tutun, hayvan sembollerimizden tutun, seramik parçalarından, atık malzemelerden ve ebru sanatından aklınıza gelebilen tüm sanatlarla ilgili çocuklarımızın hepsinin emeği var ki tekrar ediyorum, biz engel tanımıyoruz.